Ne yaptın Yiğit? Ne yaptın? Küçük bir kız çocuğu var arabanın altında.
Ne oldu? Hemen hastaneye götürelim. Biz Betül biz.
Acıyor. Çok acıyor. Acıyor. Çok acıyor.
Sakin ol kız.
Acıyor. Çok acıyor. Aa, çok acıyor. Aa, çok acıyor. Çok acıyor.
Of ya, ya hapise atılırsak?
Abo.
Küçük çocuk, senin annen baban yok mu?
Ya, çok acıyor.
Biz seni evlatlık edinelim mi?
Olur. Çok acıyor.
O zaman evlatlık bürosuna gidelim. Sen sokaklarda gezme böyle.
Ayıptır günahtır.
Tamam, beni kucağınıza alın, ben bir yer biliyorum.
Tamam.
Yoksa sen evlatlık edinme yerinden mi kaçtın?
Evet. Ama
Neden böyle yaptın?
kaçmadım da şey ya, dışarı çıkma vakti gelmişti. Ben de oyun oynuyordum. Biraz geri gidelim, kırmızı bir ev olacak. Or- orada kırmızı bir ev olacak. Orada orada baby yerinde evlatlık ana ana diye biri var. Ya şu e, pet alma yeri var ya, orasında.
Orası biraz kötü bakıyor çocuklara. Biz seni oradan alacağız götüreceğiz. Bir daha da hiç gelemeyeceksin oraya. Biz birlikte yaşayacağız.
Teşekkür ederim. Orada kırmızı mavi bir ev var ya.
Evet.
Oraya o oraya oraya oraya. Bak buya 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 buya.
<laughs> Bütün bu herkes. Ay bilmiyorum.
Merhabalar Anna Hanım. Merhabalar Betül Hanım.
Merhabalar.
Nasıl yardımcı olabiliriz?
Onlar bebek beni.
Merhabalar. Ee, biz bu çocukları hiç sevmiyoruz. Kötü bakıyoruz. Çok çok kötü çocuklar. Alabilirsiniz, götürün. Alın götürün. Bir şey istemiyorum. Velayette hiçbir şey istemiyorum.
Ya Anna Hanım, nasıl konuşuyorsunuz çocuğun yanında? Psikolojisi bozulacak.
Kötü veletler. Kötü veletler. Kötü veletler.
Biz gidiyoruz.
Gel şimdi böyle. Ha.
Gel Yiğit.
Gel bakayım. Koşmak olaydı yani.
Senin evin var mı bakalım küçük ufaklık?
Dedim ya ben yurtta kalıyorum.
Sana çok mu kötü davrandılar o yurtta?
Bu yaşı. Bu yaşı mı?
Neresi yurt bakalım?
Of ya, küçük çocuk sana bir oda bulalım gel. Biz V I P odada kalıyoruz. Sen de istersen normal odada kalabilirsin ya da bizimle V I P odada kal.
Ben V I P odada kalacağım.
Tamam gel, burada beşik var, kalabilirsin.
Ya benim köpeğim var ya. Benim köpeğimi de besleyebilir misiniz?
Köpek gerçek köpek mi?
Evet benim köpeğim.
Tamam besleriz.
Hadi ye. Hadi ye.
Ben sana yemek hazırlayayım, donat hazırlayayım. Çikolatalı donat ister misin?
Olur.
Tamam ben mutfağa gidiyorum.
Hadi hadi sen de yatakta bekle.
Ben uyuyacağım.
Tamam.
Evet.
Açım ben çok açım. Ben, bize hiç yemek vermediler. Ben dört gündür, ben dört gündür oradayım. Ne yapıyor baba ya? Biz, ben orada dört, ben orada dört gün kalmıştım.
Hmm.
Dört gündür de bana yemek vermiyorlar.
Dur sana yemek vereceğim.
Ben de yiyeceğim yemek.
Beğendin mi? Nasıl olmuş? Kendi ellerimle yaptım.
Çok güzel.
Tamam uykun geldiyse burada kalabilirsin. Ben şimdi e, işe gidiyorum.
Ya ben biraz daha açım ya. Bana bir, bir tane daha yapabilir misin Donut?
Pizza yapayım mı sana? Pizza da var.
Olur.
Bana nasıl veriyorsun bunu Betül?
Ben yaparım. Gel bakalım sana vereceğim.
Ya bir de bize hiç banyo yaptırmıyorlar. Ba- bana banyo yaptırıyor musun? Banyo banyo.
Neredesin? Ben sana vereyim. Şunu ye, ondan sonra ben sana banyo yaptırayım.
Banyo. Olur. Ver.
Beğendin mi küçük kız? Pizza nasıl olmuş?
Ya bu arada benim adım küçük kızdı da Yağmur olmasın.
Tamam ben <laughs> senin Tamam ben sana bundan sonra Yağmur diyeceğim.
Ya
Ben şimdi giyiniyorum. Çünkü işe gideceğim.
Banyo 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 yapalım.
neredesin? Götüreyim. Aa, şuraya. Betül ne yapıyorsun? Şurada falan giyinsene. Burada mı giyiniyor? Ayıp ayıp. Yağmur ne bakıyorsun? Ayıp değil mi?
Biz kış kışayız.
Kış kışa gecelim.
Sadece kışayız.
Aynen <laughs> aklıma o geldi. Hadi ben de rahat bir şey giyeyim.
Banyo banyo. Banyo yapayım.
Ben şimdi işe gideceğim.
Bizi böyle şeytanmış gibi bir de kanat yapıyorlar. Yuppi bu çok güzel.
İşe gidebilir miyim acaba Yağmur? İzin verirsen.
Ben banyo yapacaktım. Hani beni banyo yaptıracaktın?
Bir dakika yaptıracağım da e, giyiniyorum, ondan sonra işe gideceğim.
İyi ben kendim yapayım banyomu.
Alınma. Sen çok tatlı bir kızsın. Ve çok da akıllısın.
Ben banyo yapacağım. Banyo yapıyorum.
Tamam, sen kendin yapabilir misin?
Betül çık da banyo olsun.
Kendim banyo yapmayı biliyorum ben.
Tamam.
Tamam biliyorsan sıkıntı değil.
Ya ben su içeceğim. Evden limonata alayım mı? Bir dakika.
Annem çocuğa git koş. Bir dakika. Git bir koş.
Ben işe gitmem lazım.
İyi ben mutfağa gidiyorum. Bir şeyler yiyeyim.
Tamam, ben şimdi gidiyorum işe. Ee, sen burada bekle, tamam mı?
Ben belki götürebilirim kızım seni.
Efendim?
Mutfağa gideyim bakayım. Şu ocak nasıl çalışıyor bir deneyeyim ya.
Ne oldu Yağmur?
Ne oldu ne oldu? Ne oldu Yağmur?
Tamam. Tamam.
Suya sok suya suya havuza gir.
Gel yara ba- gel parmağını suya sokalım.
Suya sok suya
Gel yara bandı yapıştıralım. Gel, çok yanmış, gel.
Havuza gir havuza. Havuza gir havuza. Gel gel havuza gir.
Gel yara bandı getirdim, gel gel.
Tamam. Tamam. Tamam.
Parmağını sardım artık, e, mikrop kapmayacak yani.
Aa, tamam. Acıyor. Ay.
Kıyafetini değiştireyim ben senin, kan olmuş kıyafetin.
Geçti mi havuza attım seni.
Ne?
Kıyafetin kan olmuş, nasıl yandı o kadar ya, kanayacak kadar? Ben sana kıyafet aldım, onları giymek ister misin?
Bakacağım kıyafetler nerede?
Bak burada.
Odamda değiştireyim var da.
Verdim.
Tamam ben odamda değiştirip geliyorum.
Şey nerede ya duş? Duşu bulamıyorum.
Düş orada.
Heh tam buradayım.
Kızım girebilir miyim?
Anne giydim.
Çok tatlı olmuşsun. Gel hadi.
Ya ben duş alamıyorum.
Ben de seni kreşe bırakacağım, gel.
Biliyorum. Biliyor musun ben petimle uçabiliyorum.
Yok şimdi gerek yok uçmana, arabayla gideceğiz.
Kızım gel ben seni götüreyim.
Baba hadi okula gideyim.
Beni de işe bırakır mısın?
Tamam bırakayım.
Köprüden geçti benim köprüden.
Hı.